Paris Barış Konferansı Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından, savaşın galipleri olan İtilaf Devletleri'nin yeni bir dünya düzeni kurmak için 1919 yılının Ocak ayında Paris'te bir araya geldiği tarihi bir toplantıdır. Konferansta, Almanya ve müttefiklerinin geleceği tartışıldı ve barış antlaşmalarının temel prensipleri belirlendi. Konferansta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'ın 14 nokta ilkeleri barış sürecine rehberlik etti. Wilson, ulusların kendi kaderini tayin etmesi ve kalıcı barış gibi ilkeleri öne sürdü. Versay Antlaşması ile Almanya ağır yaptırımlarla karşılaştı. Toprak kayıplarına uğradı ve askeri kısıtlamalar getirildi. Ayrıca, konferans sırasında Milletler Cemiyeti'nin temelleri atılarak dünya barışını koruma amacıyla uluslararası bir kurum oluşturulması kararlaştırıldı. Paris Barış Konferansı, savaş sonrası siyasi sınırları yeniden şekillendirerek Avrupa'da uzun sürecek bir dönemin başlangıcını işaret etti.